Kayıp hazineyi bulmadan, Kayıp bulmadan kesinlikle eve dönmem. hayır sen, sen bu denizlerin, denizlerin ne kadar tehlikeli olduğunun farkında değilsin sanırım. Asıl, Asıl sen bu hazinenin ne kadar değerli olduğunun farkında değilsin. Dev deniz canlıları ve insansı mutant, mutant deniz korsanlarına karşı, karşı mücadele için başka bir yol bulmalıyız. Yol bulmalıyız.